Ayşe Kadın'a hoş geldim, evime hoş geldim. Ben de Ayşe
CHP Belediye Başkanı adayı Recep Gürkan, Ayşekadın semti sakinleriyle bir araya geldi. Çok sayıda partilinin de katıldığı mitingde konuşan CHP Belediye Başkanı adayı Recep Gürkan, kendisinin de bir süre Ayşekadın semtinde oturduğunu belirterek burasını daha güzel bir semt haline getireceğiz dedi.
En yerleşik, en eski, en köklü, en güzel mahallelerinden, semtlerinden biri Ayşekadın. Hele, hele sizler var ya sevgili Ayşe Kadınlar, bir ömre bedelsiniz. Yani sizinle hemşeri olmak, sizinle dost olmak, yol arkadaşı olmak, yoldaş olmak gerçekten bir ömre bedel, çok keyifli, çok mutlu, çok gururlu, çok onurlu bir şey. Ayşekadın insanı naiftir, özverilidir, fedakardır, dosttur. Yüreğini hemen açar size, sıcacıktır. Ekmeğini paylaşır, umudunu paylaşır, ümidini paylaşır, cebindekini paylaşır, hayatı paylaşır. Gerçek Edirneliler burada. Ben de gerçek Edirnelilerin arasında olduğum için gururluyum, onurluyum, kıvançlıyım. İyi ki varsınız. İyi ki hemşerimsiniz. İyi ki sizinle aynı havayı paylaşıyorum. Aynı gökyüzünü paylaşıyorum. İyi ki sizinle beraber aynı cumhuriyetin çocuklarıyız. Atatürk'ün evlatlarıyız. İyi ki varsınız. İyi ki.
Ayşekadın'da bulunan alt geçidi mikrop yuvası olmaktan kurtaracaklarını belirten Gürkan, semt sakinlerine yürüyen merdiven sözü verdi. CHP Belediye Başkanı adayı Recep Gürkan ayrıca Engelliler Derneği'nin de Ayşekadın'da bulunduğunu belirterek engelli vatandaşların derneğe daha kolay ulaşmalarını sağlayacaklarını söyledi.
Yeni bir tuvalet yok Edirne'de. Diyeceksiniz amma önemsedin. Önemli bir iş çünkü o. Önemli bir iş çünkü o. Bu alt geçidi mutlaka ve mutlaka tuvalet olmaktan kurtaracağız. Orasını ışıklandıracağız. Hatta engelli arkadaşlarımızın geçişi için sadece bu alt geçidi değil, bir tane de istasyon mahallesinde var alt geçidimiz. Hepsine yürüyen merdiven koyacağız. Çünkü bir sözümüz var engellilere. Edirne'de engellilere engel kalmayacak diyoruz. Bunu sağlamak zorundayız. Bu bizim bu insanlarımıza da bir vefa borcumuz, gönül borcumuz. Bunu mutlaka yapacağız. Ayşe kadınımızda bir şey daha yapmak istiyorum. Bir şey daha yapmak istiyorum. Baktığınızda Edirne'nin